Cennet burada sevgilim. Senin olduğun yerde. Seni görmek isterim inan ki her seherde. Bütün gece sensizdim. Sensizlikle sarhoştum. Sabah rüzgarıyla senin çağrına koştum.
Ben biraz evvel dua ediyordum Tanrı'ya. Güneş çıksa da hemen son verse kıskancaya.
Güneş doğdu ne iyi. Sevgilim görüyorum, rüya ile gerçeği aşkımla örüyorum.
Bak tarla kuşu öttü. Uğursuz sesini dinle. Sanki ailemin sesi, nasıl da dolu kinle. Düşmanların bulurlar arkanda kalan izden. Gece örten elini çekti üzerimizden.
Stop! Stop! Çok iyiydiniz, çok iyiydiniz. Tebrikler Kemal'cim. Şimdi diğer planları alalım. <laughs> Hadi çocuklar, elinizi çabuk tutun biraz, hazırlığa başlayın. Göreceksin Kemal'cim, harika bir film olacak. Bütün endişelerin yersiz.
Kemal, Kemal'im benim.
Diyalogları bir geçelim mi?
Pis kaltak. Kemal, Kemal'im.
Böyle Romeo benzeri roller bana göre değil. Şu işi bir düşünsem.
Aa, öyle de komedi olur Kemal'cim. Alışılmışın dışında bir şey. Tıpkı taze kan gibi.
Yakın planları almıştın.
Onlar tamam. Şimdi ikilinizi alacağım. Tamam mıyız? Dikkat, provası alıyorum.
Klaketi tutsana.
Hazır mısınız? Alıyorum. Motor.
Varsın yakalasınlar. İsterlerse öldürsünler. Seven nasıl ölürmüş, utanarak görsünler.
Olamaz, olamaz Kemal'im!
Stop! Stop!
Sen yaşamalısın Kemal. Senin yerine ben öleyim.
Eyvah, gene aynı karı, tutun şunu.
Hayır, hayır! Kendine kıyamazsın Kemal'cim. Hele böyle bir karı için asla. Eğer ölüm mutlaksa bırak da ben öleyim senin uğruna. Kemal, Kemal'im kendimi intihar ederim sana bir şey olursa.
Bu karı iyice çıldırdı ya.
Defol git be, deli misin? Kemal'im, benim Kemal'im!
Aa, en güzel sahneyi berbat etti. Bu karı da nereden musallat oldu? Üçtür başımıza ekşiyor.
Söndür şunu. Sana kaç defadır söyledim yanımda sigara içme diye.
Affedersin Kemal'cim.
Şimdi bir an evvel şu sahneyi çekip bitirelim. Hem çocuklara söyleyin benim arabayı arka sokağa alsınlar. İş bitince kimseye görünmeden sıvışırım.
Oldu, oldu. Hadi çocuklar başlıyoruz. Herkes yerine.
Tamam hadi çocuklar.
Kemal'im, öldürme kendini Kemal'im. Benim için, benim aşkım için.
Çekil be kadın, bırak da gideyim ya.
Kıyma kendine Kemal'im.
Aa.
Kemal'im, kendine acımıyorsan bana acı. Ne olur atma kendini. Ben seni seviyorum. Kemal'cim sen çok yaşa, ne olur çok yaşa. Vallahi seni bırakmam, sonra kendine kıyarsın Kemal'cim. Kemal, Kemal, Kemal.
Çattık bu deli karıyla ya.
Benden kurtulacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Kemal'cim.
Allah Allah, Allah.
Anladım, sen gene Kemal Sunal'ı görmeye gittin. Vallahi deli bu kız, deli! Gül gül, bu kız da sana benzedi. Sen de Göksel Arsoy'a aşık olup da evde kalmıştın. Bu da otuzunu buldu, hala evde.
Ah Göksel, ah!
Sus Allah'ını seversen, gene başlama. Kız söylesene, gene mi Kemal'i görmeye gittin?
Gittimse gittim.
Vallahi kovacak patronun seni, billahi kovacak, işinden olacaksın sonunda. Ah ah! Hem hiçbir kız erkeğin peşinden koşar mı? Ah ben gençliğimde.
Artık zaman değişti anne.
Ah, değiştiyse değişti. Sende hiç akıl yok mu kız? Sana bakar mı o? Şöhret onda, para desen onda. Elini sallasa ellisi. Bütün memleket tapıyor ona.
Ne olursa olsun seviyorum onu.
Hmm, seviyormuş, şuna bak. Adam kim bilir senin haline nasıl gülüyordur. Şu yukarıda kalan Ali'nin nesi var? Sanki ikizi. Hem ondan da yakışıklı.
Bırak o üçkağıtçı herifi. Lafını bile duyunca kan beynime çıkıyor.
Kızım nereden çıkardın üç kağıtçılığını? Adam pazarlamacı, ticaret yapıyor. Tüccar.
Orası ticarettir, orasını Allah bilir.
Al Ali'yi, getir yanına koy, anası tanırsa hangisinin oğlu olduğunu bana da Hanife demesinler.
Oo, vakit amma ilerlemiş, amma uyumuşum be. Zehra. Günaydın Zehra Hanım. Bu kıza da kendimizi beğendiremedik. Allah Allah.
Ne oldu kız? Gene mi vazgeçtin işe gitmekten?
Gidiyorum. O münasebetsize rastladım da. Ne olacak? İti an kemiği hazırla.
Nene, ben gidiyorum.
Ha, Osman! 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 Oğlum! Torunumu getirmeyi unutma mi?
Hoppala, bir torun tutturdun, gidiyorsun. Torun için önce bir kız bulup evlenmem lazım.
Aa, aa. Sen ilk önce torunumu getir... Sonra ben bir kız bulup seni vereceğim.
Nene, ben senin torunun değil miyim? Ne yapacaksın başka torunu Allah aşkına?
Aa, ben torunumun torununu görmek istiyorum. Torununun torununu gören cennete gider Osman.
Nene, nene!
Ne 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 nenesi? Torun benim elle karışır. Osman'ın naynam çıkıta katak çıkıta kanatma.
Ey Allah'ım sen bilirsin ya Rabbi.
Naynini Osman naynini nanam tanini ne. Ya Osman Osman dur oğlum seyirtme dur bak bak ne diyeceğim.
Eyvallah, eyvallah.
Osman dur oğlum dur dur. Torunumu akşam ele bir getirme ben sana gösteririm.
Nerede kaldın lan?
Sorma abi, ninemle uğraşıp duruyorum. İlle de bir torundur diye tutturdu gidiyor.
İyice üşüttü değil mi?
Hem de nasıl, tamamen sapıttı. Boş ver, senden ne haber?
Ya bu Zehra'nın yüzümüze baktığı yok. Bir artisttir tutturmuş gidiyor. Paramız olsa belki yüzümüze bakar. Bizde para da yok.
Sahi abi, paramız da yok.
Nasıl para kazanacağız? Ne yapmamız lazım acaba?
E, sen bilirsin abi.